Kimsenin numpad'i yok mu ya? Şey numpad diyorum.
Yok.
Soundpad.
Senin için yükleyeceğim, bekle. Next'te.
Ağzımla yapayım. Ne istiyorsun?
Ağzınla boks yapabilir misin?
Merhaba.
Tara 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 tara. Allah. Allah. Oğlum alt tab'daydım. Öldüm ben F iki için.
Gerizekalı alt tabını sikeyim.
Ya
Başla taramaya, şimdiden başla. İçeri hap kuruyorlar beyler, içeri hap kuruyorlar.
Nerede o? İntikaldeyim. Radyo sesi alıyorum sanki.
O hap proxy'de kalması lazım.
Hub'ı açıyorlar. Hub doğuda.
Abi görüşümde benim de.
Ben buraya bakıyorum, sen diğer tarafa bak. Bizimkiler gelene kadar bence proxy'de tutalım.
Okay. Aynen.
Mümkün olduğunca şu an ölmeyin de hub proxy'de kalsın. Rallileri yok çünkü.
Tamam, proxy'de tutuyoruz.
Doğmasınlar yeniden.
Camda var bir tane.
Bir tane daha S L öldü. Tamam, eksi ikim var, hub'dan çıkıyorlar şu an.
Proxy'de o hub çıkamazlar şu an.
Ölmüyorum. Bu camın şeyinde ama. Kuzeyden.
Kırdırtmayalım ya onu.
Ee, duvarın öbür tarafında Charlie'de bir tane.
Düştü bir burada.
Tam radyodayım. Tamam, biz bu radyoyu alacağız, durduramazlar.
Radyo kanama.
Araç geliyor. üç yüz kırk dört north tarafı.
Araçla işimiz yok, devam edin.
Nerede nerede?
Ee, altmış beş bu smoke var ya.
Sabitlendi bir yerde.
Şu an aracından geliyor. At bekle, heal'layayım seni.
yetmiş yedide düşman geçti lan, yetmiş yedide.
yetmiş yedi mi?
Bak bir tane
Aynen.
Bravo adam.
Aa, bak önümüzde önümüzde. Aa, vur şunu önümüzde.
Anlaşıldı. Oraya çoğunuz oynasın.
Araç geliyor.
Setare sen benimle gel. Kalanlar oynasın.
Öldü. Bravo öldü. Kuzeydeki yolda ana yolda şey var. M on bir var.
Beyler bundan sonraki cap'i biliyor musunuz?
Arka rally.
Ha, buraya verdi.
Arkamızda. Oha.
Tamam.
Bizim rally'e verdin hala. Dönüyoruz mu?
Ee, şöyle oynayacağız. Hayır. Şuraya çıkacağız. Marmara rally çıkacağım. Güneye pushlayacağız. Bak hub'ı size marklıyorum. Hub burada bence.
Ya ghost yapmayı bırak be adam.
Önümde piyadeler var. Parça tesisatçı.
Şimdi manganın hepsi şuraya gitsin. Sadece Medik benle kalsın. Aghustos.
Anlaşıldı.
Çağrımdan gidiyor hacı. Aşağı iniyor şöyle.
Tamam. Aşağı iniyorsa orası diğer he, diğer kep burası o zaman.
Onu tek zaten. Marklayın olsun.
Ölmüş ya.
Beyler kepe girelim. Kepe girin. Kepe girin. Double nötrlememiz lazım. Tamam oldu.
Esra bende radyo var.
Tamam.
Kazıyorum. Çağrım radyo.
Beyler heli çağırdım. Yanımdakiler bana toplasın.
Çağrım'ı indiriyor şu an.
Burası da olur, burası da olur. Hiç fark etmez.
Çok güzel.
Aynen iç dolu. Bravo.
Karşı tepe.
Atan bir ölü. Doğudaki kaya kaldı.
Duruyor daha. Mark'ta.
Sağ var.
Ulan radyo duyuyorum.
Radyo önümüzde bizim ya.
Strike geliyor, markladım.
yüz yirmi altı tepe.
Radyo burada.
Yine.
Ölü ölü.
Sol sol sol. Smoke'un arkası tepe.
Geliyorum kaldırmaya. Bomba yedik ya.
Çaktım onlara bir parça tesirli. İkiydi galiba yanlış bilmediysem. Diğerleri yaklaştı bize.
Bomba atlar üstüne.
Geldiler abi.
Yap.
Abi geldiler abi.
Eyvah.
Bastılar ya.
Rally'yi dayandırın, B T R'ı çağırdım. Amına koyayım ya. Bak atıyor hala orospu çocuğu ya.
Atıyor.
Nereden atıyor size ya?
Markası da bravo.
Güneyden.
Ha, seksen sekiz East tarafında var bir tane. Bakıyor buraya.
Atla abi sen araca.
Tamam devam edebilirsin. Boşalıyoruz. Dur.
Siz burada inin. Ben bir P R'ye gideceğim.
Boşaldım.
Tamamdır.
Eyvallah canım.
Kolay gelsin.
Allah.
Medik iki tane revive var bende. Safer.
Anlaşıldı.
Tam ne zaman varsa alırsın.
Esas senin önünde M G yattı bir ara. Öldürdü.
Atış durdur, heal'layayım seni. Okay.
Rally düşmüş.
Bana da rally sesi geliyor gibi. Şey, radyo sesi geliyor.
Rally değil, radyo duydum.
Bomba geldi. Ağzıma.
Şöyle vurursunuz herhalde.
Öldü o.
Çek, beni çek.
Gel.
Helal.
Sağ olun.
G G.
Beyler <laughs> çok iyi oyun kazandınız. Tam üstümüze air strike yedik yani.
Çok iyi.